Amerika'da göçmenlik statünüz ne olursa olsun anayasa size bazı temel haklar tanıyor. Bunlardan biri sorgulama sırasında sessiz kalma hakkı. Bir polis memuru ya da ICE ajanı sizi durdurduğunda ona nerede doğduğunuzu, vatandaş olup olmadığınızı, hatta ülkeye nasıl girdiğinizi söylemek zorunda değilsiniz. Eğer sessiz kalmak istiyorsanız bunu açıkça ifade etmeniz lazım
I choose to remain silent.
gibi net bir cümleyle bu hakkınızı kullanabilirsiniz. Ama unutmayın, bazı eyaletlerde durdurulduğunuz zaman adınızı vermeniz gerekebilir. Bu durum eyalet yasalarına göre değişir. Ayrıca üzerinizin ve eşyalarınızın aranmasına rıza göstermek zorunda da değilsiniz. Ama eğer bir silah taşıdığınızdan şüphelenirlerse üstünüzü elle yoklayabilirler. Gözaltına alınmanız durumundaysa işler değişiyor. Eğer gözaltına alan polisse devlet tarafından atanacak bir avukat talep edebiliyorsunuz. Ama eğer ICE ajanları tarafından gözaltına alındıysanız devletin size avukat sağlaması zorunlu değil. Herhangi bir açıklama yapmadan önce bir avukatla görüşme hakkınız var. Avukatınız olmadan hiçbir belgeyi imzalamamaya, hiçbir ifadede bulunmamaya dikkat etmelisiniz. Amerika'da yaşıyorsanız haklarınızı bilmeniz bir ayrıcalık değil, bir gereklilik. ALO alanında uzman ekibiyle yanınızda. Bize ulaşın, sizin için en doğru adımları birlikte planlayalım.